iki bin on sekiz yazında Colorado'daki Watts ailesi dışarıdan bakıldığında kusursuz bir Amerikan rüyası yaşıyordu. Chris, Shanann ve iki küçük kızları Bella ile Celeste mutlu bir tablo çiziyordu. Ancak on üç Ağustos sabahı bu rüya kabusa dönüştü, Shanann ve kızları aniden ortadan kayboldu. Chris Watts, televizyonda ailesinin geri dönmesi için yalvarırken sergilediği şaşırtıcı sakinlikle dikkat çekti. Polis soruşturması hızla ilerlerken Chris'in yalanları bir bir ortaya çıkmaya başladı. Poligraf testinde başarısız olması ve ardından gelen itirafı herkesi şok etti. Başlangıçta Shanann'ı kızlarını öldürdüğü için öldürdüğünü iddia etse de, bu sadece gerçeği gizlemek için uydurulmuş bir yalandı. Gerçek, Chris'in iş arkadaşı Nicole Kessinger ile yaşadığı ilişki ve yeni bir hayata başlama arzusuydu. Shanann ve çocukları Bella ile Celeste'nin cansız bedenleri, Chris'in çalıştığı Anadarko Petroleum sahasında bulundu. Chris Watts, altı Kasım'da suçunu itiraf ederek ömür boyu hapse mahkum edildi. Bu korkunç olay, aile içi şiddetin ve maskelerin ardındaki karanlık gerçeklerin çirin bir örneği olarak tarihe geçti.